Türkiye bunu söyledi, Erdoğan bunu söyledi. Hiç kendi söylediklerine bakmıyorlar. Dolayısıyla bu bir şantaj değil, bu bir tehdit değil. Bu Türkiye'nin e, hayati konularda karar alırken e, halkıyla istişaresi ya da halkına başvurması diye algılanmalıdır. Ama biz inanıyoruz ki e, önümüzdeki toplantılarla beraber yine aklı selim, sağduyu hakim olacak ve yolumuza Avrupa Birliği ile e, özellikle vize serbestisi konusunda devam etmek istiyoruz. Hakkımız olan bir şey istiyoruz. Müzakereye başlamayan birçok ülkenin vatandaşlarına bile e, bugün e, vize serbestisi hakkı verilmiştir. Bizim vatandaşlarımız da bunu hak ediyor. Fazlasıyla hak ediyor. Hakkımız olmayan bir şeyi istemiyoruz. Bu vesileyle Gürcistan tüm kriterleri yerine getirdiği halde bile Gürcistan'a da vize serbestisinin Gürcistan vatandaşlarına verilmemesinin de ayrı bir haksızlık, ayrı bir çifte standart olduğunu da vurgulamak isterim. Avrupa Birliği verdiği sözlerde durmalı, kendine olan güveni arttırmak istiyorsa, küresel bir aktör olmak istiyorsa sözünde durmalı ve bu konuda da kararlı olmalı.
Evet, son soru. Kendinizi tanıtır mısınız bize?
Zeynep Atılgan, N T V. Efendim dün de değindiniz konuya ama dün İsrail basında bazı güvenilir kaynaklarda bir haber yer aldı. Hamas yetkililerine dayandırılan bir haber. Normalleşme sürecinde Türkiye'nin Gazze ablukası ısrarından vazgeçtiği yönünde. Hatta bunun da Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından bizzat Hamas yetkililerine iletildiği yönünde. Doğru mudur bu haber? Bir de basında yer alan yirmi altı Haziran'da Londra'da gerçekleşeceği şeklinde bir sonraki buluşmanın, bunu da teyit eder misiniz?
İsrail'le müza- e, ilişkilerin normalleşmesi için e, görüşmelerimiz devam ediyor ve görüşmeler olacak. E, ve görüşme olduktan sonra da açıklamaları yaparız. Fakat e, Türkiye'nin iki şarttan, e, geri kalan iki şarttan birisi olan, toplamda üç şarttan birisi olan Gazze'den, Gazze'ye yönelik ambargoların ve blokajların e, kalkması şartından vazgeçtiğini söylemek, milletin aklıyla alay etmek demektir. Türkiye bunlardan vazgeçseydi bugüne kadar zaten normalleşirdi. Dolayısıyla e, zulüm altında olan, abluka altında yaşayan Gazze'lileri biz yalnız ve Filistinli kardeşlerimizi yalnız bırakamayız ve bu şartımızdan da kesinlikle vazgeçmeyiz. Dün de söyledim, e, ne Hamas'ı müzakere konusu yaparız bu şartların yeri, yerine getirilmesi e, sürecinde, ne de e, Gazze'ye yönelik ambargoların kalkmasından vazgeçeriz. Bu bizim için çok önemlidir. E, dolayısıyla iki şartın da mutlaka yerine getirilmesi gerekiyor. Ha, bu şartlar nasıl yerine getirilecek?
Gazze'de ve e, Filistin'de e, zulüm altında yaşayan insanlara yardımlarımızı, insani yardımlarımızı, kalkınma yardımlarımızı, altyapı desteklerimizi nasıl ulaştırırız ve var olan engelleri nasıl e, kaldırırız? Bunu İsrail'le görüşüyoruz. Ama kesinlikle bu şartımızdan vazgeçmedik ve vazgeçemeyiz. Görüşme tarihiyle ilgili söyledim. Görüşme olduğu zaman zaten size açıklama yapacağız. Ama e, bu ay içinde görüşme e, olması büyük e, ihtimal. E, görüşme olduğu zaman e, hangi aşama, geçen son görüşmede olduğu gibi e, hangi aşamaya gelindi veya herhangi bir zaten sonuç elde edilirse bunu da e, sizlerle paylaşacağız.
Evet, teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür ederim. Okey.